Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Evet, shotgun yapmıştık. İnanılmaz bir içki olmuştu. İnanılmaz bir içki olmuştu. Şimdi de Volkan içkimizi yapacağız. Volkan içkimiz için ne gerekiyor? Kivi. Kivimizi tabii ki şak. Kabımıza atıyoruz. Lime. Lime'ımızı
Her zaman
Lime'ımızı Lime'ımızı ikiye bölüyoruz. Ve yarısını içine sıkıyoruz.
faydalı olursan bir nebze çok mutlu olurum.
Aynen böyle. Bunu da içine atıyoruz. <laughs> Ondan sonra hiçbir şey yok. <laughs> Aralık seyrediyoruz. Volkanımızı yaparken. Hemen bunu da lap bulaşık makinemize atıyoruz. Volkan! Sizi patır patır patlatacak Volkan. Hemen tatlı bir şey olacak. Pina colada miximizden. <laughs> Çok fazla içiyoruz. <laughs>
Ya şimdi e, dört yaşındaki çocuklar
Fazla fazla doldurup lap <laughs> yanlış yere koymayalım. Bardağa koyacaktım neredeyse. Koyuyoruz, evet.
ama
Ondan sonra acaba Volkan kırmızı rengi vermemiz için Pina Grugio Grenadine şuruptan bir nokta sekiz oranında şak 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 şak.
fazlalar çok hafızaları iyidir derler. Yok. Tekrar eder. dört yaşındaki çocuk da tekrar eder. Babam dedi ki sakın risk alma. Ama ben risk alsam hatalar bilmem.
Evet. Grenadine'dan da bir nokta sekiz kaptan koyduk. Biraz daha ekledik. Bunu da içine atıyoruz. Ne yapıyoruz? Simple şurubumuz her üründe kullanılıyor. Tamam mı? Her üründe kullanılması güzel yani. Tatlı güzel bir şey. Simple şuruptan da yarım koyuyoruz. Fazla bitirmeyelim. Fazla yeter. Bana da biraz koyuyoruz. Ve enerji drink tabii ki. Benim favorilerimden biri. Sıfır şak. Bir tane ekleyelim abi. İçine Pina colada koyduk mu? Bir tane daha koyuyoruz. <laughs> Yarımdan bir tane, bir tane daha koyuyoruz. Pina colada yerine koyuyoruz. Ondan sonra cuma koyduğumuz diğer şey Simple Lemonade. Niye bunu koyuyoruz? Çünkü bu az kaldı. Bunu bitirmemiz lazım. <laughs> Tamam. Bitirelim ki dolapta yer açılsın. Bundan da bir nokta sekiz koyuyoruz. Bunu da döküyoruz. <laughs> Tamam, tamam mı? Bunu da döküyoruz. Bunu da çöpe atıyoruz. Ondan sonracığıma vodkamızı koyuyoruz. Bir tane bir nokta sekiz kap gene tekrardan. bir nokta sekiz kap şak. Vodkamızı koyuyoruz.
Ve vodkamızı koyduktan sonra cuma yine Bacardi'mizi alıyoruz. Yine Bacardi'mizi koyuyoruz. Bunda Volkan'ın o arttığındaki krater temasını vermemiz için süt kullanıyoruz. Süt yumuşayacak, yumuşayacak, yumuşatacaktır o tadı. Hemen birazdan biraz süt. bir nokta sekiz kaptan bir buçuk kap olarak diyoruz. Şak. bir nokta sekiz kaptan da kullanıyoruz. İki tane süt koyduk. Ve bir half bir nokta sekiz kap gene half cup bir nokta on altı cup melon kavun likörü den de tekrardan şak attık. Şimdi içkime ben biraz tatlı olsun istiyorum bu içki. Yine limon balımı da şak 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 acıktan yerleştirdim. Ve biraz bir nokta sekizde sodamızı tekrardan ekliyoruz. Tamamdır. Tamamdır. Yani. <laughs> Tamamdır. Neydi içkinin adı? Volkan. Volkanımız için hemen buzluğumuza gidip çekiyor musunuz? Buzluğumuzdan yeterince buz alıp içine koyuyoruz. Doldurduk. Doldurduk. <laughs> Şimdi doldurduk. Hemen geri geldik, yerine koyduk. Bu bunun tepesini buluyoruz. Tepesini kafasına takıyoruz. Tekrardan sütümüzü koyduk, kivimizi koyduk. Energy drink, simple, <laughs> simple şurup, pina colada içini, buz, vodka, soda, kavun likörü, meyve suyu birazcık, bal ve Bacardi'miz. Buzlarımızı da koyduk. İşte volkanımız hazır. Tekrardan temizliğimizi yapıyoruz. Şak.
Evet, volkanımız hazır. Volkanımız, pipetimizi koyuyoruz aşkımızın. Hemen. Ve gizli reçetemizin gizli malzemesini üzerine ekleyip volkan şeyini yapmamız için arkamızı dönüyoruz. Ve volkanımız hazır. <laughs> Dene bakalım. Nasıl? Volkanımız hazır. Volkanımızı tadıyoruz. Görüşlerinizi alalım.
Güzel.
Güzel oldu değil mi bu?
Evet.
Çok güzel bir içki oldu. Volkan. Volcano. Bunu da denemenizi tercih ederim. Ne yaptık? Gel tekrardan bahsedelim. Aa, kalmış meyve suyu, soda, kavun likörü, bal, energy drink, bir sekiz vodka, Bacardi, pina colada, simple şurup ve grenadine. Biraz da limon. Volkan.
Sütü unuttum.
Ne? Sütünü de koyduk. Badem, badem sütümüzü de koyduk. <laughs> Üçüncü içkimizi de hazırladık. Afiyet olsun. Çok güzel. Deneyin.